1972 Kanla Kirlenmiş Evrak. Karanlık sözler yaziyorum hayatım hakkında. Aşklarım, inançlarım işgal altindadir. Tabutumun üstünde zar atiyorlar. Cebimdeki adreslerden umut kalmamıştır. Toprağa sokulduğum zaman çapa vuran adamlar, denize yaklaşınca kumlar ve çakıl taşları geçmiş günlerimi aşağılamaktadır. Karanlık sözler yaziyorum hayatım hakkında ve rüzgar buruşturuyor polis raporlarını. Kadınlar fazlasıyla günaha giriyorlar. Bazı solgun gömleklerin çözük düğmelerinden çelik tırpan gibi silkiniyor çocuklar denizin satırları arasında. Gece arsızca kükrüyor paslı beyninde şehrin, küfre yaklaştıkça inancım artıyor. Karanlık sözler yaziyorum hayatım hakkında. Öyle yoruldum ki, yoruldum dünyayi tanımaktan. Saçlarım çok yoruldu gençlik uykularımda. Acılar çekebilecek yaşa geldiğim zaman acıyla uğraşacak yerlerimi yok ettim. Ve şimdi birçok sayfasını atlayarak bitirdiğim kitabın başından başlayabilirim.